Merhaba değerli Fenerbahçe ailesi, merhaba YouTube alem. Fenerbahçe Beşiktaş karşısında Tüpraş'ta deplasmandayız. Rakibimiz Galatasaray dün Adana Demirspor'u yenerek maç fazlasıyla liderlik koltuğuna oturdu. Fenerbahçe'miz için çok keskin bir viraj diyebilirim. Beşiktaş'ta eksikler çok. Fenerbahçe liderliği tekrar almak istiyor. Evet, derbilerin havası hiç belli olmaz arkadaşlar. Umarım bu maçı kazanırız. Ben 2-0 alacağımızı düşünüyorum. Haydi diyelim bakalım neler olacak. Takımlar şu anda sahaya çıktı. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu arada kedim de miyavlıyor. <laughs> Fenerbahçe kazanacak diyor bu arada kedim de arkadaşlar. Biliyorsunuz dükkanda bir kedim var. Hadi bakalım diyelim. Derbiye geçelim. Haydi Fenerbahçe. Tek sıkıntımız Samet Akaydın ve Crespo ile başlaması. Burada eleştiriyorum. Samet'in yerine Oosterwolde oynayabilirdi. Djiku'nun dönmesi iyi oldu. Fred'imizin gelmesi çok iyi oldu. Kalite anlamında biz daha favoriyiz. Ama bakalım derbilerin havası belli olmaz. İyi olan kazansın diyelim.
Telefonlarından maçı takip edenler, herkes şu anda derbinin başlamasını bekliyor.
Haydi haydi haydi.
Orta ceza sahasına Edin Dzeko, kafa! Top dışarı gitti. Edin Dzeko.
Oo, Edin Dzeko ile geliyoruz. Hadi çocuklar.
Fenerbahçe Dzeko ile gole yaklaştı. Pozisyon bu, arka direk Dzeko. Direğin yanından dışarıya.
Ah.
İki kafa, ikisi de tehlikeli.
Haydi Edin Dzeko.
8 dakikada İstanbul'da. Ferdi Kadıoğlu. Tadiç yaklaştı. Ferdi çekti sola. Yerden Tadiç'e.
Vur.
Tadiç ortaya geldi, gol!
Gol!
Dzeko!
Gol, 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 gol!
Perfect gol! Edin Dzeko!
Edin Dzeko!
Fenerbahçe!
Bu kadar basit.
Dolmabahçe'de Edin Dzeko'nun golü buluyor.
Bu!
Takımın kaptanı golcüsü derbide sahnede. Fenerbahçe 1-0 önde.
İşte bu!
Yine Tadiç, Dzeko ortaklığı.
Ferdi Kadıoğlu Tadic.
İşte gol anı. Ferdi, Tadiç ve Dzeko.
Harika! Tadic, Tadic, Tadic! Edin Dzeko!
Derbilerin golcüsü Dzeko. Oynadığı her ligde. İtalya'da Inter'de, Premier Lig'de City'de. Birçok derbi golü attı. Ve bu derbide de sahne alıyor Edin Dzeko. Djiku. Cenk girdi araya. Cenk topu kazandı. Cenk gidiyor. Cenk çalım attı. Yerde kaldı Cenk. Penaltı. Penaltı.
Ya Djiku yapma şunu Djiku ya.
Sarı kart geldi.
Ya Djiku bunu yapma Djiku ya.
Samet'e penaltı. Cenk'in baskısı. Topu kazandı.
Djiku hata üstüne hata.
Götürdü. Yerde kaldı. Penaltı.
Samet Akaydın ne dedim size?
Cenk Tosun.
Samet Akaydın penaltı yaptırır dedim.
İşte
Ne dedim ben yayınlarda?
Cenk hızla geliyor.
Djiku, Samet yapmayın bunu baba ya.
Ne dedim size ben?
Ardından yerde kalıyor.
Samet bir penaltımız var dedim.
Penaltı kararı geliyor.
Yayınlarda dedim, videolarda dedim, TikTok.
Samet ve Cenk.
Bir şey biliyorum ben.
Beşiktaş penaltı kazandı.
Bir şey biliyorum.
Cenk Tosun.
Haydi Livakovic.
Derbide Dolmabahçe'de 24.
Dünya Kupası'nı düşün Livakovic.
dakika.
Dünya Kupası'nı düşün Livakovic.
İşaret geldi.
Çıkarırsın. Çıkarırsın.
Alex Oxlade-Chamberlain gol! Derbide beraberlik var. Bu hafta atıyor. Penaltı atıyor. Alex Oxlade-Chamberlain. Beşiktaş beraberliği yakaladı. Beşiktaş 1, Fenerbahçe 1. Gol Chamberlain. Tribünler ayakta.
Samet senin Allah belanı versin Samet.
Beşiktaş taraftarlar seviniyor.
Senin Allah belanı versin Samet. Daha kaç hafta bizi bitireceksin?
Derbide 25 dakikada 2 gol var.
Daha kaç hafta bizi bitireceksin? Kurtarıyormuş, çıkarıyormuş.
Chamberlain köşeye, Livakovic hızlandı.
Çıkarıyormuş.
Dokunmak istedi, top ağlara gitti.
İsmail Kartal artık şu Samet'ten vazgeç diyoruz sana haftalardır. Neyse. Atacağız. Biz daha iyiyiz, kazanacağız. Biz daha iyiyiz, kazanacağız.
Derbide skor 1-1. Djiku.
Çıkın.
Ferdi. Szymański Dzeko'ya. Edin Dzeko.
Vur.
Dzeko! Dışarıya! Edin Dzeko!
Geleceğiz, geleceğiz, geleceğiz. Biz daha iyiyiz.
Savunmanın arkasına pasını yaptı.
Biz daha iyiyiz.
Bu pozisyonda yaklaştı.
Kazanacağız bu maçı inşallah.
Edin Dzeko.
Edin Dzeko. Ama Samet tehlikesi var. Sarı kartı var Samet'in.
Onur. Ferdi gerilerden geldi.
Müdahale etmesi lazım İsmail Kartal'ın.
Dokunma kazandı. Tadic'e.
Samet'in oyundan çıkması lazım.
Lider Crespo ile geliyor Fenerbahçe.
Samet'in oyundan çıkması lazım.
Crespo. De müdahale geldi Fenerbahçe topu kazandı. Fred aldı.
Vur!
Fred gitti. Fred vurdu dışarıya. Öndeki baskı sonrası kazanılan topta Fred dışarıya.
Ya Dzeko'ya versene baba. Dzeko'ya ver baba. Dzeko'ya ver baba ya. Fred Dzeko'ya ver baba orada.
Arka pozisyonlar Beşiktaş kalesinde. Önce İrfan Can, ardından Fred.
Ya çok pozisyon harcıyorsunuz İrfan'dan sonra ya. Orada solda boş Dzeko bomboş ya.
İşte pres. Kazandı topu Fenerbahçe. Fred sert vurdu.
Hadi geliyor, haydi geliyor, haydi haydi haydi.
Edin Dzeko. Szymański yerden gönderdi İrfan Can'a.
Yürü, yürü.
İrfan Can Kahveci. İrfan Can, İrfan Can Mert.
Ya abi bunu atın ya. Karşı karşıyasın.
Baskı var.
At bunu be İrfan ya.
Bailly soğukkanlı kaldı. Pasını da verdi Chamberlain'e.
Karşı karşıya kaçırdık.
Bir kez Beşiktaş geliyor derbide. Çalım attı Chamberlain. Bir çalım daha denedi Szymański. İlk yarı bitti. İlk yarı aksiyonda, pozisyonla bitti.
Abi bunu yazın ya. Karşı karşıyasın İrfan Can Kahveci bunu nasıl kaçırdı?
İrfan Can karşı karşıya. Mert'i geçemedi. Sonrasında son düdük geldi ilk yarıda.
Ah be abi yaz bunu ya.
Sağ ayakla.
Çok ararız bu pozisyonu, çok.
Gol eden İrfan Can.
Mert Günok kalesini gole kapatıyor.
Evet arkadaşlar, yani ben Fenerbahçe iyi başladı ama Samet Akaydın'ın yüzünden yine penaltı yaptırdık ve golü yedik.
Gol şansı tanımıyor. İlk yarıda skor Beşiktaş 1, Fenerbahçe 1.
Beşiktaş'ın sakatlıkları çok.
Edin Dzeko ve Alex Oxlade-Chamberlain bu araya açtılar.
İki sakatlık verdi. Umut ve Gedson. Yani bu maçı alamasak harbiden yazıklar olsun diyoruz. Hadi ikinci yarıya geçelim.
Bir direk var. Son bölüm.
Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı. İnşallah kazanırız ama İsmail Kartal eğer korkak bir Fenerbahçe oynatırsa, erken değişiklikler gelmezse, 60-63'e kadar değişiklik gelmezse, Emre Mor'u almazsa Batshuayi ile çift forvet bile yapabilir. İşimiz zor. Bir puana da yatabilir İsmail Kartal diye düşünüyorum. İnşallah benim düşüncem olmaz. Eğer kazanmak istiyorsa İsmail Kartal, bu kötü Beşiktaş'ı yenemiyorsak da yazıklar olsun. Erken değişikliğe gitmemiz lazım. Hadi ikinci yarıya geçelim.
Yerden bıraktı. Son anda müdahale. Boşta kaldı. Şut dışarıya. Fred geldi. Etkili gitti.
Ya Fred at şunu artık ya.
Dışarı yolladı. Bu maçtaki üçüncü denemesi Fred'in.
Ya çok müsait.
Ferdi'nin eforu, Ferdi'nin çabası en tehlikeli noktaya çıkardı.
Pozisyonla başladı Fenerbahçe.
Seken topta Fred köşeyi gördü.
Hadi çocuklar, gelecek o gol.
Dışarı yolladı. Ferdi kendi gitti. İrfan Can'ı bıraktı. Yeniden Ferdi. Fenerbahçe geldi. Ferdi, Mert. İyi pas var.
Ya oyuncu değiştir hocam.
Arka arkaya hücumlar Fenerbahçe'den.
Emre Mor zamanı.
Mert kale sahibi.
Emre Mor zamanı. Emre Mor Batshuayi zamanı. Emre Mor Batshuayi zamanı. Beşiktaş kapanmaya başladı. Çıkamayan bir Beşiktaş. 4-4-2'ye dön gerekirse. Çift forvet yapacağım. Dzeko Batshuayi yap.
İşte Dzeko pası Calvin Amartey böyle topun önünde engelliyor.
Emre Mor yap. Gerekirse İrfan'ı 8'e çek. Tadic'i 10 numaraya çek. Bir şeyler yap ya. Oturuyorsun orada.
Szymański'nin şutu.
Bu kötü Beşiktaş'ı yenmemiz lazım. Hiç hareket yok kulübede.
Ferdi.
Kutsal 70'i bekleyeceğiz.
Mikel Crespo.
Çıldırıyorum ya.
Edin Dzeko. Yerden Crespo.
Hadi bir tane hadi.
Crespo bıraktı. Szymański yerde kaldı. Atilla Karaoğlan pozisyonu yakın.
Penaltı. Penaltı. Penaltı verme.
Devam.
Penaltı. Vermedi.
Ertem girdi araya. Oyun sürüyor.
Vermedi penaltıyı.
Ferdi, Muleka. Durun dedi. Bekleyin dedi.
Penaltı hocam, neyi durun?
Atilla Karaoğlan. Yerde kalan Szymański'nin yanına gidiyor. Yaşananlar bunlar. Szymański, Eric Bailly.
Penaltı. Eric Bailly'nin sarı kart vermesi gerekiyor. Net penaltı. Buna penaltı çalman gerekiyor.
Varda bekleyiş devam ediyor.
Net penaltı.
Varda Özgür Yankaya, Avar'da Mustafa İlker Coşkun, yanlarında Süleyman Özay var.
Adam diz kapak diziyle vuruyor. Diziyle vuruyor.
Riva'da VAR merkezinde çemberin üzerinde Atilla Karaoğlan.
Buna penaltı vermezseniz gidin abi. Bir dakika oldu, bana gitti.
İzleyeceğim dedi. Atilla Karaoğlan VAR monitörünün başına gidiyor.
Penaltı abi, net penaltı, hadi oradan.
İzleme tavsiyesi geldi.
Samet'in pozisyonuna penaltıysa bu da penaltı.
Dolmabahçe'de, Tüpraş Stadyumunda derbide karşılaşmanın hakemi geldi, izledim dedi. Penaltıyı verdi. Karar penaltı. Karar penaltı.
Net penaltı, sarı sarı sarı.
Bir penaltı kararı daha.
Kart.
Bu kez Fenerbahçe kullanacak.
Kartın nerede hocam? Kart yok, şaka gibi. Eric Bailly daha kart görmedi.
Beşiktaş golü penaltıdan bulmuştu. Alex Oxlade-Chamberlain'le. Tadic geldi.
Tadic çekme, Tadic sen çekme ya.
Fred'den topu aldı. Yaşananlar bunlar.
Kartın nerede hocam? Kart, kart.
Değişik açılardan görüntüde.
Kart vermedi.
Szymański'nin yerde kaldığı an. Fenerbahçe kanatlardan etkili geldi.
Net penaltı.
Dzeko'nun kanatlardaki
Net penaltı. Tadic, Tadic.
aktif oyunu, içeri gönderdiği toplar, sonrasında penaltı kararı. İşaret geldi. Tadic yavaş yavaş geliyor. Dušan Tadic geliyor. Tadic ve gol! Dušan Tadic! Fenerbahçe yeniden önde. Asistinin yanına bir de gol ekliyor Dušan Tadic penaltıdan. Son maçlarda çok formda. Yatıyor yattırıyor. Bu maçta da penaltıyı gole çeviriyor. Fenerbahçe derbide 2-1 önde.
Helal olsun çocuklar, haydi.
Dakika 63. Dušan Tadic. İrfan Can'dan yine Dzeko'ya. Edin Dzeko, Mert. Mert'ten bir kurtarış daha. Üçüncü kurtarışı net fırsatlarda Mert'in.
Abi çok kaçırıyoruz, çok kaçırıyoruz, çok kaçırıyoruz.
Cenk'ten Muleka'ya. Fenerbahçe Crespo ile giriyor. Crespo. Szymański aldı topu. Szymański yerde kaldı.
Kart, kart, nerede kart?
Yerde kaldı.
Nerede kartı, yeter artık.
Kart gelecek. Kırmızı kart. Kırmızı kart Tayfur.
Kırmızı kart.
Kırmızı kart gördü. Beşiktaş sahada 10 kişi.
Direkt kırmızı kart, direkt kırmızı kart, çok iyi. Çok iyi kırmızı kart.
Tayfur'a çıktı kart.
Son adam diye mi göster?
Kırmızı kart.
Son adam olarak mı algıladı? Bir dakika izleyeceğim.
Szymański yerde. İşte bu derin pas. Crespo. Szymański çok klas aldı, yerde kaldı.
Yok, son adam olarak değil.
Bir sarı kartta Mert'e çıktı o kalabalıkta. Yanlış görmediysem eğer arka arkaya kartlar uçuşmaya devam ediyor derbide.
Son adam olarak görmedim. Direkt kırmızı çıktı.
Pozisyon bu.
Ben şimdi burada
Tayfur kırmızı kart.
kırmızı kart ağır bence. Yok, kırmızı yok. Hayır. Sarı kart olabilir. Sarı kart olabilir. Kırmızı ağır.
İtirazlar devam ediyor. Kart böyle çıktı. Kartın rengi kırmızı.
Kırmızı ağır.
Tayfur Bingöl oyuna ikinci yarıda girmişti. Sakatlanan Umut Meraş'ın yerine
Bilmiyorum, ben sarı kart olarak değerlendirdim.
sarı kart Mert'e geldi. Oradaki itirazlar sonrası oyuncular diyalog halinde.
Yorumları abonelerime bırakıyorum.
Karşılaşmanın hakemi pozisyonun olduğu bölgede.
Objektif bir yorum yapmam gerekirse ben sarı kart diyorum. Kırmızı ağır sanki.
Kırmızı ağır sanki. Direkt kırmızı bu arada.
Cenk Tosun kulübeye döndü.
İkinci sarı da değil yani. Sarısı yok zaten.
Sağ hoca ve ekibine bir şeyler anlatmaya çalışıyor uzaklardan. İzleyeceğim diyor Atilla Karaoğlan bir kez daha.
Kırmızı kart ağır baba.
Dolmabahçe'de VAR monitörünün önünde olacak.
Sarıya döndürebilirler. Dediğim gibi yani benim dediğim gibi.
Pozisyonu izleyecek.
Sarıyı da vermeyebilir. Sarı gerçi sarı kart. Faul veriyorsan sarı kart. Ama kırmızı ağır.
İşte Riva'dan gelen görüntü.
Kırmızı ağır baba.
Kırmızı kart iptal. Kırmızı kart iptal. Tayfur devam edecek.
Dedim çünkü sarı.
Kartın rengi sarı. Kart renk değiştirdi. Kırmızıdan sarıya. Tayfur Bingöl yeniden oyuna.
Abi ben az çok yani objektif olmaya çalışıyorum. Kırmızı ağırdı evet.
Beşiktaş yeniden sahada 11 kişi.
Olsun, sıkıntı yok. Her zaman hak yerini bulması gerekiyor.
VAR incelemesi sonrası.
Rakibim de olsa, rakip de olsa hak yerini bulacak baba.
Kırmızı kart iptal edildi.
Böyle bir kırmızıyı ben de kabul etmezdim zaten.
Sarı kart.
Zaten de söyledim. Kırmızı kart çok haksızdı. Sarı normal.
İrfan Can. İrfan Can geliyor. İrfan Can barajdan sekti. Szymanski.
Ya dakika 78 oyuncu değiştir be hocam.
Cenk'te kaldı. Kontratak şansı Beşiktaş için Dolmabahçe'de.
Oyuncu değiştir, dakika 78 oldu. Allah belanı vermesin senin İsmail.
Şimdi Salih. Kanada gönderdi. Osayi Samuel döndü.
Oyuncu değiştir.
Tayfur'dan önce araya girdi.
Beşiktaş 3 oyuncu da alıyor.
Salih.
78 oldu. Nerede oyuncu ya?
Değişiklikler. Raşit Gezal. Gezal gitti. Ceza sahasına girdi. Verdi yerden bıraktı. Fred son anda müdahale.
Vur! Vur be abi, vurun şu topa ya.
Dönen pozisyon Zaynutdinov.
Vurun şu topa, Allah belanızı vermesin. Vurun şu topa artık be.
Amartey'den yine kalesinin önünde kritik bir müdahale daha.
Abi çok kaçırıyoruz ya. Top vuramıyoruz. Son vuruş berbat.
Fred bugün çok yokladı, çok pozisyona girdi.
El de var galiba.
Onlardan biri bu da az önceki pozisyon. Szymanski'nin itirazı vardı.
Sanki el gibi o ya.
Şu anda oyun durdu.
El var hocam, el var, el el el.
Atilla Karaoğlan başlamayın dedi.
El bu el. Hocam bu el el. Vermez abi, vermez. El.
Bugün VAR değerlendirmeleri, VAR incelemeleri oldukça fazla oldu. Direkten dönen toplar var, kurtarışlar var, pozisyonlar var, goller var, kartlar var.
Hocam bu el arkadaş, bu el ya.
Değişiklikler de var, onlardan biri İsmail ve Batshuayi.
Vermeyecek, vermez.
Oyuna girecek ama şu anda durduruldu değişiklik.
Bu el ya, adam havada tutuyor, çarpıyor.
Çünkü dinleme de devam ediyor. Olan bir kez daha.
El abi, el bu, el bu, el hocam el.
İzlemeye gidiyorum dedi.
Neyin var bu, el bu ya.
Yine VAR incelemesi.
İçeridekiler ne iş yapıyor? Bu eldir el. Sarı kartını ver artık şu Bale'a. Bu Bale'ın sahada kalması bile hata.
Bir kez daha izleme tavsiyesi.
İki kere kırmızı yemesi lazımdı bu adamın.
Penaltı dedi. Bir penaltı kararı daha.
Sarı yok mu ya? Bu sarı niye çıkmıyor bu adama?
Elle müdahale Eric Bailly.
Bu sarı niye çıkmıyor ya?
Fenerbahçe bir kez daha penaltı kullanacak. Tadiç 90+2. Dušan Tadiç Mert çıkardı. Mert kurtardı. Fred bir kez daha Mert. Bir kez daha Mert. Arka arkaya. Arka arkaya.
Yok baba, yok yok.
Şimdi Dzeko. Tadiç penaltıyı kaçırdı.
Yok baba, Fenerbahçe taraftarına rahat maç izletme İsmail Kartal.
Sağ ayakta çıkarttı.
Tadiç penaltıcı değil diyorum.
Karaoğlan bir kurtarış daha yaptı.
Tadiç penaltıcı değil.
Çok hızlı. Arka arkaya kurtarışlar Mert'ten.
İşte penaltı yeniden görüntüde. Bugün birçok kurtarışa imza atan Mert penaltıyı da çıkardı.
Yok baba yok. Ben diyorum abi yayınlar göstere göstere atıyor. Tadiç penaltıcı değil. Tadiç penaltıcı değil. 11 dakika ne güzel rahat maç izleyecektik.
Önce Tadic, ardından Fred.
Yok baba, çok mental sorunlar, müthiş sorunlar var Fenerbahçe'de ya.
Fred de İrfan Can'la Tadic de birçok kez karşı karşıya kaldı.
Müthiş sorun var baba. Fenerbahçe bu maç alsa da müthiş sorunlarımız var ya.
Kalesinde iki gol gördü ama birçoğunda çok kritik kurtarışlara imza attı Mert Günok.
Şuraya bak ya. Çek fişi.
Fred kenara geliyor. İsmail. İsmail'den Szymański. Szymański! Harika bir gol! Süper bir gol derbide.
Szymański, Szymański, Szymański!
Sebastian Szymański 3-1 oldu.
Onun adı Szymański!
Szymański sol ayağıyla harika bir gol attı derbide. Fenerbahçe 3-1 yaptı.
Tüpraş'ta Szymański sesleri!
Fenerbahçeli taraftarlar seviniyor. Skor 3-1 oldu. Gol Szymański.
Oo!
Her zaman kullandığı o etkili sol ayağıyla çok klas bir gole imza attı.
Müthiş! Müthiş!
Derbide Szymański.
Fişi çekiyoruz! Fişi çekiyoruz!
Crespo ardından avantajı oynattı.
Fişi çekiyoruz! Ne koydu çocuğu?
Kollarını açtı Atilla Karaoğlan.
Ne koydu çocuğu?
Batshuayi ceza sahasında topukla İsmail.
Asist Batshuayi. Yok İsmail, asist İsmail.
Ondan pas Yaydan Szymański.
Haftanın golü diyebiliriz. Haftanın golü.
Necip de kart gördü. Golün ardından itirazlar sonrasında. Onu da hatırlatalım.
İşte bu. Tüpraş'ta Szymański sesleri. Fenerbahçe'miz liderliğe oturuyor şu dakikalarda.
Beşiktaş 1, Fenerbahçe 3.
Ne oldu Necip? Ne oldu Necip?
Necip sarı kart görmüştü az önce. Atilla Karaoğlan düdüğünü çaldı. Maç bitti, derbi bitti. Fenerbahçe kazanıyor. Beşiktaş deplasmanında 3-1 ile 3 puan derbide Sarı lacivertlerin. Fenerbahçe yeniden liderlik koltuğunda. Derbide 3-1 kazanıyor. Sarı lacivertler.
Evet arkadaşlar, kazandık. Çok çok iyi oynamadık ama kazanmayı bildik. Gerçekten liderliğe oturmak önemliydi. Bu haftayı lider kapatıyoruz. Tebrikler diyoruz takımımıza. Takımla ilgili yorumları TikTok kanalımda yapacağım arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için sizlerden bol bol yorum ve like bekliyorum beyler. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın beyler. Görüşmek üzere.